Ha, susuver aslanım. Susuver yavrum, kendini de harap ettin. Bizi de perişan ettin.
Yok.
Mamayı bir daha mı versek be?
Hadi bir dene bakalım ha. Yok anacığım, yok. Mümkünü yok, almıyor. Sultan, bu çocuğa bir tane süt anası bulmamız lazım.
Tamam. Bulalım bulmasına da bebekli kim var ki?
Ne bileyim ben canım. Ara bul. Koskoca memlekette bir tane emzikli kadın vardır elbet. Aa!
Ben de sana bakıyordum.
Ha Sultan, ne oldu, az bir şey sakinledi mi oğlan?
Nerede? Karnını doyurmadan susmayacak belli.
Süt ana işi ne oldu?
Şimdi Çavuşoğulları'nın Sibel'le konuştum. Hemen gelirim dedi.
Ay çok şükür, ay çok şükür. Gelsin de hemen oğlanın karnını doyursun bir güzel.
Yalnız bebeğimi de getiririm diyor. Koyacak yerim yok dedi. 5 aylık çocuk kime emanet etsin tabii.
İyi de Sultan, bizim kalabalığımız kendimize yeter. Birkaç gün sonra Nurcan gelir kızıyla. Burası da böyle çocuk yuvasına döner. Yok anacığım yok. Benim kaldırmaz bu kadar kafam gürültüyü. Daha münasip birini bulamadın mı canım? Yok mu ortalıkta yeni emzikli kadın?
Var tabii. Benim yeğen emzikli Şeref ablamın kız.
Hah.
Bebeğini bugün verdi toprağa. Cenazeye gideyim istedim ama evin hali malum. Sana bile diyemedim bunu.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Sultan, bir sorsan kız.
Hı. Kızın acısı çok taze, bilmem gelir mi?
Şerefe bir söyle. Anlat bir bir. Oğlan acısından yeri göğü inletiyor de. Bir an evvel gönderiversin kızı ha.
Anlatayım. Anlatayım da bakalım ne diyecekler.
Ah inşallah. İnşallah.
Aa, anne senin ne işin var evde? Niye toprağın yanında değilsin sen?
Teyzen aramış, ona geldim.
Teyzem mi? Aa, demek aklına geldi aramak. Cenazeye bile gelmedi.
Konakta da cenaze ver Havva. İşi gücü bırakıp nasıl gelsin kadın?
Doğru. Dünyanın merkezi o konak çünkü. Arayıp iki başsağlığı diledi ya. Yüreğine sular serpilmiştir şimdi.
Ya onun için aramamış.
Onu bile çok gördü yani.
Havva!
Ne?
Toprak'la bir konuşuver dedi. Bana kalsa hiç münasip değil ama.
Neymiş derdi?
Toprak konağa gelip Yusuf'un öksüzüne süt analık eder mi diye sordu.
Sultan, Şeref'ten haber yok değil mi?
Aramadan mı?
Kız bana bak Sultan, aklıma ne geldi? Bu süt anası olsun dedik de bunlar bu işi bedava sanmasınlar. Git Şeref'le konuş. Kızı gelip torunumu doyursun. Neyse hakkı vereceğiz. Hem de fazlasıyla.
Hamiyet Hanım, müsaade et de ben bir koşu gidip geleyim. Hem başsağlığı dilerim hem de kızı tuttuğum gibi alıp gelirim.
Ay iyi, tamam. Sen bu işi hallet, ne istersen onu yap.
Yalnız... Ha? Beşiğine koyunca koparıyor yaygarayı. Al bunu da. Ben hemen gider gelirim. Ne demek konuşmadım daha abla?
Ya kızın ciğeri yanıyor Sultan. Eve de gelmedi. Ya tutup da kaynanasının yanında mı konuşsaydım?
Asıl onların yanında diyecektin. Sıtkı'nın durumu malum. Toprak he dese hayatları kurtulacak. Koca Yusuf Bey'in oğluna süt analık etmenin pahası biçilmez. Hamiyet Hanım kesenin ağzını ardına kadar açtı.
Aman eksik kalsın paraları. Hem bakalım kızın gönlü olacak mı? Öyle senin benim dememle olmaz bu işler.
Aptal aptal konuşma kadın.
Ya sen karışma Remzi.
Niye? Sen onun anasıysan ben de babasıyım. Onun iyiliğini düşünmek benim görevim. Baldız, bu acılı gününde kızı sana yollarım. Ama...
Aması maması yok enişte. Dediğimi duydunuz. Kızı razı ettiniz ettiniz. Hamiyet Hanım o kadar naza gelmez. Başkasına haber salın der, olur biter.
Ne lüzum var başkasına? Sen kadını oyala, ben akşam olmadan sana yollayacağım kızı.
Vallahi keyfiniz bilir. Böyle bir fırsat çıkmışken faydalanın istedim. Bana göre hava hoş. Kızla konuşun, bana haber edin. Razı edemezseniz başkasını bulalım. Konağa kapağı atmayı bekleyen çok nasıl olsa.
Toprak gelince bırakacaksın, ben konuşacağım.
Ya kızın vaziyetini görmedin mi Remzi Efendi? Bu durumda nasıl yollarız kızı konağa?
Sanki durumu iyi olsa hediyeceksin. Yarasının tazeliğini bu yoklukta nasıl onaracağız?
Kızım, canım daha iyi misin şimdi? Hadi Şeref, güzel kızımıza bir çay yap sıcak.
Hiç dil dökme baba. Gitmem diyor.
O niye kızım? Biz ananla konuştuk, kararlaştırdık. Hem sen seversin teyzeni. Bir iki gün orada kalırsın, dinlenirsin. Fena mı? Oh, ekmek elden su gölden. Hem onların çocukları kıymetlidir şimdi. Yani sütün yağlansın, bebeğe yarasın diye etini, balığını eksik etmezler. Sen de şu yalan dünyada birkaç gün hanımlık edersin. Fena mı?
Baba yapamam. Başka bir çocuğu bağrıma basamam. Nazlı'mın sütünü satamam.
Ama sen çocukları seversin.
Remzi Efendi, kızı rahat bırak. Duydun işte, gitmek istemiyor. Ya zorla kolundan tutup götürecek halimiz yok ya.
Ya sen karışma Şeref. Biz baba kız konuşuyoruz şurada. Acısının tazeliğinden yapacağı işin sevabını anlayamadı yavrum.
Senin derdin sevap falan değil baba. Sen cebinin nasıl dolacağını düşünüyorsun.
Al şu kızını gözümün önünden. İyice asileşti. Eşek kadar oğlu demeyeceğim. Alacağım ayağımın altına.
Kim ki kızımı zorla götürmeye kalkar, karşısında beni bulur Remzi Efendi. Toprak istemedikçe o eve gitmeyecek. Gel kuzum gel.